Asteğmen'in başçavuşu.
Emredin komutanım.
Araçtan malzemeleri indirip okula taşımaya başlasınlar.
Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım beyler, indirin malzemeleri.
Hadi bakalım beyler. Boşaltın aracı hadi. Çabuk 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 çabuk.
Hadi alın bakalım.
Kaldı. Delik denk düşmüyor. Ya hayret bir şey.
Ben ilkokuldayken öğretmenim elime hep cetvelle vururdu.
Ya ama sen de bazen hak ediyorsun Tosun'um, değil mi? Ha?
Öyle mi Vedat'cığım? Bak ben de cimbomlu mu olsam diyordum. Soğudum birden.
Heh, bu da sana kapak olsun.
Bebelere bak lan.
Bütün askerler zayıf. Sen de şişmansın. Savaşta nasıl tutacaksın sen? Senin yüzünden düşmana yenilecek.
Ya yeter ya yeter. La oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu ya? Minyatür canavarlar.
Tamam, kulağına bir şey söyleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Vallahi deyin.
Vallahi billahi.
Bak vallahi dediniz karışmam ha. Anam! Pişirip yiyeyim mi lan size ha? Yiyeyim mi?
Yuh!
Yapar. Çok rahat. Ne de olsa vahşi bir Fenerli, yamyam, aç. Bak bizim gibi medeni bir takım dururken bu yamyamlarla aynı takımı tutuyor olman hiç yakışık almıyor Tosuncuğum.
Yok ya, sen çok biliyorsun ha.
Öyle değil mi? Arıza.
Ne öyle değil mi arıza? Ne öyle değil? Öyle değil. Şuna bak ya, cimbomlar mı? Medeniymiş. Şuna cimbomlu.
Medeniyiz tabii. Hiç olmazsa bizim bir okulumuz var. Mekteb-i Sultani. Biz ustalarımızın rahle-i tedrisatından geçip bugünlere geldik.
Nuh-i Nebi'den kalmış bir medeniyettir o.
Ne? Hemen çirkefleş, hemen çirkef.
Hadi be orada, hadi be. Sen önce bir oku, medeni kanun bir oku, oku, oku. Şuna bak ya, bize medeniyetsiz diyene bak. Bak, bak.
Git. Ya arkadaşlar bir durun ya, ya bir durun. Ya kavga etmeyin. Ya medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar zaten. Kavga etmeye değmez. Hem ben kararımı vermek üzereyim.
Ne diyorsun Tosun?
Evet arkadaşlar. Ben Fenerli oldum.
İşte aferin be.
Çocuk.
Aferin, aferin.
Derken aklım cimbomda kalıyor.
Fede, fede.
Yani arkadaşlar şu ki, benim sağlıklı karar verebilmem için şöyle bol fıstıklı Antep baklavası yemem lazım.
Senin
Gel ye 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 ye. Gel. Aç olur.
Allah'ım hep beni sevdiğini düşünürdüm. Şimdi nereden çıktı bu sakatlık ya? Alev! Alev!